Rahat ettiniz mi? Şimdi sonuçlarına katlanın bakalım. İstediğiniz bu muydu? Ben burada aptallarla uğraşıyorum. Abhay'a üvey annesi değil de gerçek annesi olduğumu anlatmam yıllarımı aldı benim, anlıyor musunuz?
Ya baksana.
Efendim.
Annem nerede?
Odasında.
Tamam.
Abhay'ın kalbini kazandım. Bibi ise tam bir baş belasıdır. Ama Abhay'ın ona yaklaşmasına izin vermedim. Sevgimin ve ilgimin sahte olduğunu, gerçek olmadığını asla anlamadı. Ah, ama şimdi kapa çeneni.
Ama anne ben...
İşte senin bu duyguların yüzünden benim planlarım hep suya düştü.
Anne lütfen, lütfen sakin ol. Sakin kafayla düşünmemiz gerek, tamam mı?
Aa, öyle mi? Bunu neden karına açıklamıyorsun? Burada 10 dakika önce ne olduğunu biliyor musun sen Nikil Bey? O yaşlı kadının önünde büyük oyunculuk sergiledim. Ama benim bütün emeklerim boşa gitti. Nikil, Abhay evlenmeyi kabul etti, anlıyor musun? Yani her şey bitti.
Peki Abhay evlenirse bir şey alamayacak mıyız? Parasız mı kalacağız?
Tek kuruş alamayacağız.
Olamaz. Lanet olsun. Peki şimdi ne yapacağız?
Al bu kaseyi, dışarı çıkıp dilen. Dilenme alıştırması yap. Bir faydası olur.
Anne lütfen sus artık. Böyle bir şey olmayacak. Eminim başka bir yol bulabiliriz. Merak etme.
Evet, başka bir yol bulmam gerekiyor. Bunca yıldır bu evde sefil bir şekilde yaşıyorum. Sahte ilişkiler kuruyorum. Abhay'ın gerçek annesiymişim gibi yapıyorum. Bütün bunların karşılığını almadan şuradan şuraya gitmem. Babaanne torun belki hayallerini gerçekleştirmek isteyebilir. Ama umutlarımın boşa gitmesine asla izin vermeyeceğim. Bu kadar kolay değil. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Bütün bunlara son vermeliyim. Artık zamanı geldi.
Sizinle önemli bir şey konuşacağım. Fazla zamanım yoktu. O yüzden size haber vermeden büyük bir karar aldım.
Abhay, biz bunu tartışıyorduk. Sen iyi misin?
Evet, iyiyim.
Ne zaman geldin? Biraz önce gelseydin ne kadar endişelendiğimizi anlayacaktın aslında.
Sadece film işlerini bıraktığımı söylemek istedim. Sorumluluklarımı değil. Tıpkı önceden olduğu gibi hepinize bakmaya çalışacağım. Umarım yeteneklerime hala güveniyorsunuzdur.
Sana tamamen güveniyorum. Ama film işlerini bıraktın. Ananya'nın sözlerini çok ciddiye aldın. Aslında Ananya da seninle konuşacaktı. Senden özür dilemek üzereydi. Değil mi Ananya?
Sorun değil anne. Ananya ilk kez bir şey istedi. Onu nasıl reddedebilirim? Umarım benimle ilgili şikayeti kalmamıştır. İyiyim anne. Endişelenmene gerek yok. İyiyim. İzninizle.
Ah. Şükürler olsun ki güvendeyiz. Yoksa oyunculuğu bırakırdı ve bu evden giderdik. Anne, sorun yaşayacaktık.
Bu sorunlar kolay kolay bitmeyecek. Yine karşılaşacağız. Abhay o yaşlı kadının önünde evlenmeyi kabul ederek sorunlara davetiye çıkardı. Allah rızası için gelecekte bir karar alacak olursanız lütfen bana danışın. Yoksa kısa zaman içinde Abhay'ın köleleri olup ona yalvarmaya başlayacağız. Hiçbirimiz bunu istemeyiz.